Herkese merhaba, Mimarhanem kanalından sevgiler. Ben Sena. Bugün size grup özelliğimizden bahsedeceğim. Diyelim böyle bir çizimimiz var. Bunu seçip tamamen bir grup haline getiriyoruz. Şu burada. Bu grup yaptıktan sonra böyle bir çerçeveli oluyor. Bloktan farklı olarak böyle bir çerçeve içinde grup yapıyor. Bu çerçevesiz istiyorsam mesela buraya gelip e, grup menüsünün altından bu box'ı kapattığım zaman, bunu seçtiğim zaman bu şekilde seçiyor grup e, kutu olmadan. E, bloktan ayıramıyoruz bunu blok mu değil mi diye. Eski AutoCAD'lerde explode gruplarda çalışmıyordu. Yani explode yapsanız da bu grup parçalanmıyordu ama yeni AutoCAD'lerde artık explode da çalışıyor. Ama grubun burada kendi e, kendini bozma, hani kendini patlatma özelliği de var. Mesela burada önce bir şu kutumuzu tekrardan aktif yapalım. Burada bakın ungroup dediği zaman bu grubu bu şekilde patlatabiliyor. Yine aynı şekilde bu grubumuzu yaptık diyelim. Burada grubumuza bir isim verebiliyoruz. Ee, şuradan rename dediğimiz yerden grubumuza mesela A S D diyelim. Bu şekilde isim verebiliyoruz. Sonra daha sonra buradan gelip mesela Group Manager dediğimiz zaman işte find diyoruz. Mesela bu grubu seçtiğimiz zaman bu grubun ne olduğunu burada bize buluyor. Ya da burada grubumuzun ismini arayabiliyoruz. Yine aynı şekilde new diyerek yeni grup açabiliyoruz. Ya da bu şekilde buradan dediğim gibi buluyoruz. Yeni açıp ekleyebiliyoruz, kaldırabiliyoruz grubumuzu gibi. Yine burada diyelim aynı şekilde şuradan bastığım zaman bakın buna bastığım zaman yine aynı şekilde e, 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 remove object diyor. Bu mesela obje, e, grubumun içinden çıkartmak istediğim, diyelim bu yazımı çıkartmak istiyorum. Buradaki yazımı çıkartmak istiyorum. Tamam dedikten sonra bu grubumdan ayrı olarak çalışıyor oradaki isimlerim. C T R L Z diyelim. Ya da aynı şekilde yine buradan geldiğim zaman add object dediğim zaman eklemek. Bu da bu yazımı tekrardan bunun içine eklemek istiyorum. Mesela artık o yazım onun içine eklenmiş oldu. Bu da bu şekilde çalışıyor. Yine dediğim gibi buradan patlatıyoruz. Buradan e, grubu editleyebiliyoruz. Grubun içine bir şeyler ekleyip çıkartabiliyoruz. Yeni bir isim verebiliyoruz. Buradan yine aynı şekilde grubumuzu buradan oluşturuyoruz. Buradan da bakın farklı olarak hani patlatmış gibi yine buradaki çerçevesi olmadan mesela diyelim bunun hepsini yine bir grup yaptık.
Bunu kaldırdığım zaman, buna bastığım zaman grup halinde çalışıyor. Bunu kaldırdığım zaman içinde yine değişiklikler yapıyorum diyelim. Bazı şeyleri siliyorum, ekliyorum. Daha rahat çalışarak buradan şunu kaldırıyorum. Daha sonra da burada diyelim bu yazılarımı siliyorum, taşıyorum. Bunları siliyorum mesela. Tekrardan bunu aktif hale getirdiğim zaman bu tekrardan bir grup olarak çalışmaya devam ediyor. Üzerinde bir oynamalar yapacaksam buna basıp oynamalarımı yapıp tekrardan bunu kapatabiliyorum. Grup olarak çalışmaya devam ediyor. Tekrardan seçmeme gerek kalmadan yani. Bu da dediğim gibi bu grup ayarlarımı buradan yapıyorum. Bu da yine kutumun görünüp görünmemesini istediğim gibi seçebiliyorum. Evet, bugün anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.